Evet sevgili izleyicilerim, e, yine önemli bir konu, bizim Türkiye ile ilgili bir konu, Adana'mızla ilgili bir konu. Şimdi geçen e, bir yurt dışı ziyaretimiz oldu, bir seyahatimiz oldu. Oradaki gözlemlerimize göre bakıyoruz ki ne? Orada efendim dilenci yok. Efendim e, böyle e, kağıt toplayıcıları yok. Ondan sonra e, işportacılar yok. Hani olabilir bazen böyle ufak tefek e, ara sokaklara tezgah falan açıyorlar. Ama bir tek zabıtayı yüz metre öteden gördükleri zaman hemen eşyalarını toplayıp hızla kaçıyorlar. Hani parodilere de konu olan e, o zabıta efendim işportacı kovalamacası gibi. Ama zabıta kovalamıyor. İşportacılar kaçıyor sadece. Ama bizim Türkiye'ye baktığımız zaman, hele bizim Adana'ya baktığımız zaman Adana, efendim şimdi çarşının şehir merkezindeyiz. Şimdi kaldırımlarda efendim e, o kocaman e, kağıt toplama arabalarıyla geziyorlar. Yani şimdi sen Adana'yı nasıl tanıtacaksın böyle e, efendim? Veya diyelim ki ne, adam binlerce lira kira veriyor efendim, e, iş yeri açmış, stopaj veriyor, muhtasar ödüyor, personel parası veriyor efendim, K D V'sini veriyor efendim, e, yanında hemen bir tanesi geliyor seyyar tezgahta efendim yiyecek içecek satıyor. Bedava. Hem öyle satıyor ki adam tezgahını kurmuş, masalarını, sandalyelerini birkaç tane arabada koymuş. E, zabıta hiçbir şey demiyor. Hatta bir gün Adana şehir merkezinde o efendim işportacıları kaldırmak için zabıta bütün gücünü ortaya koydu. Hatta çevik kuvvet geldi orada efendim otobüs otobüs efendim görevlileri indirdi, polisleri indirdi. Efendim zabıtayı yine kaldıramadı. Yani seyyar satıcıları yine kaldıramadı. Yani seyyar satıcılar kazandı. Yani düşünün, Adana ana caddesinde bir kavşakta seyyar satıcılar odaklanmış. Çevik kuvvet geliyor tüm gücüyle, zabıta geliyor tüm gücüyle. Orada günlerce uğraşıyor ama seyyar satıcıyı kaldıramıyor. Bu ne demek? Bu ne demek? Halen işte duruyor. Yani bunun gizlisi saklısı yok. Biz tarihten rivayetle aktarmıyoruz. Geçmişten örnek de veriyoruz. Şu gün buyurun Adana'yı gezelim. Bütün kaldırımlar seyyar satıcılar tarafından işgal edilmiş. Yani yazıktır, günahtır. Hatta ben bir gün önerim de vardı. Yani seyyar satıcıyı kaldıramadığın caddeden, sokaktan o zaman vergi alma efendim.
Ben seyyar satıcıyı kaldıramıyorum. Sayın esnafım sen de vergini ödemedi diyebiliyor musun? Yani yazık günah değil mi? Ticarete yapılan en büyük kötülük nedir? Haksız rekabet. Yani şimdi orada adam personeli var, elektriği var, suyu var, e, muhasebecisi var, birçok gideri var. Sen önünde efendim e, getiriyorsun, seyyar satıcıyı koyun, aynı işi yapıyor. Adam yani çamaşır satıyorsa o da çamaşır satıyor. Adam yiyecek içecek satıyorsa o da satıyor. Efendim veya adam teknoloji malzemesi satıyorsa o da satıyor. Seyyar da satıyor. Ondan sonra gel bu işin içinden çık. Hem biz ne diyoruz? Ticaretin en büyük handikapı kayıt dışı ekonomi. İşte kayıt dışı ekonomi sana. Yani şimdi o dışarıda satılan o teknolojik telefonlar falan birçoğu efendim işte belli malum yerlerden temin ediliyor. Yani yurt dışında bir zabıta örneği, bir de Adana'mızda bir zabıta örneği. Ben hayret ettim.